Ya bu tuzsuz olmuş et. Ha, biraz tuz getir evladım. Allah Allah.
Paşam,
Aha, İshak. Kısmetli Adem'sin ha. Ne zaman sofraya otursam sen gelirsin. Ocakta etli aş, yanında ben gibi kardeş. Hayatta daha ne istersin? Buyur gel otur. Ama şurada çek minderi. Al.
ha,
Et biraz tuzsuz olmuş da. Tuz istedim.
paşam,
Hı. Buyur.
havadisler pek iyi değil.
Hı. Hayrola?
Mehmed, Anadolu Hisarı'nın karşısına bir hisar yaptırma emri verdi. Anlayacağın ufukta Konstantiniye seferi görünür.
Hı. Et tuzu pek sever İshak. Ama fazla kaçırırsan çorak olur. Yenmez. Mehmet'in de hesabı aynı. Bu iş ona tuzluya mal olur. Malkoçoğlu Hamza'ya haber sal.
Beyim, civarda Konstantinos'a bağlı Romanos Rumları, bir de Galata kolonisine bağlı Cenevizliler var. Köylüden maraz çıkmayacaktır. Ama Bizans kışkırtması olacaktır.
Biz buraya tarla sürmeye, ekin biçmeye mi geldik Hamza?
Estağfurullah beyim. Ben yalnızca senin malum.
Civar köylere sızın. Ahalinin vaziyetini öğrenin. Ustanın, işçilerin yanında da, hisarın etrafında da koç yiğitlerimiz emniyet alsın.
Eyvallah beyim.
Sen kal Hamza.
Buyur beyim. Hayırdır?
Şu Piri Paşa meselesi
He.
kafamı kurcalar. Bilirsin kafamı kurcalayan şeyleri sevmem. Sebebini bulur, kökünden hallederim. Hele anlat şunu tekrar.
Anlattım ya beyim. Kafanı kurcalayan nedir?
yirmi yıldır omuz omuza akın yaparız.
Eyvallah.
Bileğine kuvvetli, sadakatine sağlam olduğunu bilirim.
Ne demeye çalışırsın beyim?
Derim ki Piri Paşa kocamış bir çınar. Senin karşında duramaz. Nasıl oldu da sağ alamadın?
İşte şimdi yerim paşam.
Yeah. Çandarlı sofrasıdır. Aç kalkan olmaz. Daha neler var bak.
Ya paşam,
Hmm.
Mustafa Ağa'yı anlarım. Hadi Kurtçu'yu da anlarım.
Buna da atacağım biraz tuz.
Da yüzyıllık Malkoçoğlu sülalesini birbirine nasıl kırdırdın onu anlamam. Yani Hamza'yı Bali Bey'i öldürmesi için nasıl ikna ettin? Hmm, aklım almaz.
Zaaf İshak, zaaf. Her Adem'in mutlak bir zaafı vardır. Mesela Mustafa'nın zaafı kadın. Kurtçu'nunki akçe.
Peki Hamza'nınki ne?
Hmm. Hamza epeydir Rumeli Beylerbeyi olmak ister ama Bali hayatta olduğu müddetçe bu mümkün değildir.
Tabii sen de ona Rumeli Beylerbeyi tayin edeceğini söyleyince he? <laughs> Ah paşam ah. Peki paşam, benim zaafım ne?
Sen tehlikeli bir Adem'sin İshak. Bütün bu zaafların hepsi sende var. <laughs>
Affet beni bari.